Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi vize sınavınızın sınav giriş belgeleri bugün itibariyle erişime açıldı. Zaten bir önceki videomuzda, dün yayınladığımız videomuzda bugün yayınlanabileceğinden bahsetmiştik. Bugün öğleden sonra sınav giriş belgeleriniz erişime açıldı arkadaşlar. Sınav giriş belgelerinizi artık sistemden alabilirsiniz. Sınav giriş belgelerinizi öğrenci girişinden giriş yaparak alabilirsiniz. Sınav giriş belgeleriniz öğrenci sayfanızda, az sonra yeni kayıt olan öğrenciler için detaylı bakacağız. Sınavınız 7-8 Aralık'ta yapılacak. Sınav giriş belgeleriniz şimdiden yayınlandı. Şuradan giriş yapalım. Bakalım sınav giriş belgelerinize. Sınav giriş belgenizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şurada tarihler yazıyor. Şurada saati yazıyor. Hangi tarihte hangi saatte sınava gireceksiniz? Buna göre sınavınıza katılacaksınız. Mesela bu öğrencinin pazar günü sınavı yok. Sadece cumartesi günü sabah saat 9.30'da var. Bir de cumartesi günü öğleden sonra saat 14'te var. İki oturumda giriyor. Sizin 3 oturumda da olabilir. Buradaki bilgilere göre sınavınıza katılırsınız. Tarih ve saatlerine dikkat edin. Sizin pazar günü 3. oturumda dersiniz varsa o da burada görünecektir. Hangi oturumda hangi derslerden sınava gireceksiniz onlar da burada görünüyor. Mesela bu öğrenci 4 tane dersten 1. oturumda sınava girecek. İkinci oturumda cumartesi günü saat 14'te 2 tane dersi var. Oturumların adreslerine, okullarına da dikkat edin arkadaşlar. Her oturum aynı okulda olmayabilir. Bu öğrenci de mesela aynı okulda ama sizde farklı olabilir. Her oturum farklı okullarda olabilir. Sınava gireceğiniz okullara da mutlaka dikkat edin. Farklı okullarda olabilir. Farklı oturumlarınız farklı okullarda olabilir. Sınav giriş belgenizin çıktısını istediğiniz zaman alabilirsiniz. Sınava giderken yanınızda sınav giriş belgesi mutlaka olması gerekir. Bu sayfanın çıktısını yazıcı olan herhangi bir yerden, kırtasiyelerden veya evinizde varsa evinizden alabilirsiniz. Her oturum için ayrı ayrı sınav giriş belgesi çıkartmanıza gerek yok. Sadece bir tane çıkartmanız yeterli olur. Renkli veya siyah beyaz olabilir, fark etmez. Sınav giriş belgenizin alt tarafındaki açıklamaları da arkadaşlar mutlaka okuyun. Sınavda yasaklı olan maddeler, her şey. Sınavla ilgili bilmeniz gereken her şey burada yazıyor arkadaşlar. Mutlaka bunlara da dikkat edin. Sınava giderken götürmeniz gerekenler de burada yazıyor. Sınava giderken yanınızda sınav giriş belgesi, bu sayfanın çıktısını alacaksınız. Kimliğiniz olacak. Buradaki kimliklerden herhangi bir tanesi yanınızda olacak. Burada bilgisi verilmiş. Kalem silgi götüreceksiniz. Kurşun kalem, siyah yazan kurşun kalem ve silgi yanınızda götüreceksiniz. Sınavlarınıza bu şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için sınav giriş belgeleri, vize sınav giriş belgeleri erişime açıldı. Videomuzda sınav giriş belgesine baktık, detaylı inceledik. İlk kez sınava girecek olan arkadaşlar için biraz detaylı baktık. Videolarımız yine gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Sınavlarınızda ve çalışmalarınızda şimdiden başarılar dileriz. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.